Hukuk, insana Allah tarafından bahşedilen, bünyesinin ihtiyaç ve disiplinine uygun maddi ve manevi yarar ve nimetlerdir. Yemek, içmek, evlenmek, güven, huzur gibi. Tarihte yazılı hukukun 3 kitabı vardır. Yani hukuk kodlaması vardır. Birincisi 6. Yüzyılda Doğu Roma'da yani Bizans'ta Kral Jüstinyan'ın karısı TEODORA'nın yaptırdığı kodlamadır. Bu kodlamanın bütün olarak metni yoktur. İkinci hukuk kodlamasının yazılım tarihi 19. Yüzyıldır. Bu kodlamayı Fransız ihtilalini yapan tapınak şövalyeleri yapmışlardır. Almanya, Fransa ve İngiltere gibi birçok ülkede mason mabetlerinde gizli pagan din kitabı KABALA referans alınarak yapılmış hukuk kodlaması kitabıdır. Yazılması 82 yıl sürdü ve tamamlanamadı. Napolyon denen şarlatana ithaf edildi. Oysa Napolyon'un hukuku belirleyecek, bu alanda çalışacak bir kültür ve beyni yoktu. Kodlamayı hahamlar yaptılar. Bu hukuk kodlaması kitabının temel ilke ve kuralları egemenlik, tekel, devlet, alkol, faiz, kumardır. Kabala'da şeytan tanrı sayıldığı için şeytani içeriği vardır. Dünya devletleri ve Türkiye'mizde uygulanan hukuk bu hukuktur. Tüm anayasa, yasalar ve siyasi sistemler bu hukuk kodlamasına bağlıdır. Dünya üzerinde üçüncü ve son hukuk kodlamasını Osmanlı Türkleri yaptılar. 19. Yüzyılda bu hukuk doktrinini kitaplaştırıp adına Mecelle adını verdiler. Mecelle Rahmanidir, Mecelle şeytani ilkelere karşıdır. Mecelle hukuk kodlaması İslam dininin kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim referans alınarak hazırlanmıştır. Hazırlanılması 8 yıl sürmüştür. Mecelle hukuk kodlaması dünyada sadece İsrail'de uygulanmaktadır. İsrail'de faiz yasaktır. İsrail 1948'de kurulduğundan bu yana Mecelle hukuk kodlamasını resmen kabul etmiştir. Fakat tüm dünyada Kabalacı kodlamanın dayatılmasına destek vermektedir. Türkiye'de Mecelle hukuk kodlaması için şeriat, gericilik, kol ve ayak kesmek, el kesmek olarak ezberletildi, öğretildi. Oysa Mecellede veya Kur'an'da bu anlam ve kural yoktur. Yapay bir düşmanlık ve korku oluşturulmuştur. Türklerin yaptığı bu hukuk sistemini benimsemek veya istemek hapsi gerektiren bir büyük suçtur. Mecelle hukuk sistemini kodlayarak yazan ulema heyetinin başında Ahmet Cevdet Paşa vardır.
Aşağıdaki maddeler öcü, banal, gerici diye ezberletilen Osmanlı Türk hukuk kodlamasından örneklerdir. Bu kitabın bulundurulması, okunması uzun süre yasak ve suç idi. Mecelleden seçme maddeler. 1. Şüphe ile kesin bilgi yok olmaz. 2. Bir kimsenin suçsuz olması esastır. 3. İddia eden delili getirir, inkar eden yemin eder. 4. Açıkça yanlış olan zanna itibar edilmez. 5. Sözde asıl olan hakiki manadır. 6. Darlık vaktinde kolaylık göstermek gerekir. 7. Zorunlu ihtiyaçlar yasakları kaldırır. 8. Zarara zararla karşılık verilmez. 9. Zarar giderilmelidir. 10. Genel bir zararı gidermek için küçük zarar tercih edilir. 11. Zararın giderilmesi yarar elde edilmesinden önceliklidir. 12. Alınması yasak olanın verilmesi de yasaktır. 13. Zararın değişmesiyle hükümler değişebilir. 14. Nas'ın olduğu yerde içtihadın önemi yoktur. 15. Bir şeyin devam ettirilmesi ilk yapılmasından kolaydır. 16. Susana söz isnat edilmez ama ihtiyaç durumunda susmak kabuldür. 17. Yazmak konuşmak gibidir. 18. Borçlu olmamak asıldır. Borç ileri süren ispatla mükelleftir. 19. Zararın defi faydanın celbinden evladır. 20. Zaman değişince hükümler de değişir. 21. Sözleşmenin amaç ve anlamı göz önüne alınır, söz ve yazılışı değil. 22. Kuşku kesin bilgiyi gidermez. 23. Eskiden var olanın yeni bir etken ortaya çıkmamışsa aynen devam ettiği varsayılır. 24. İçtihat, içtihatla bozulmaz. 25. Özel zarar genel zarara tercih edilir. 26. Alınması hukuka aykırı olan şeyin verilmesi de hukuka aykırıdır. 27. Ticari örf ve adetler ticari sözleşmelerin şartı gibidir. 28. Söze bir anlam vermek yok saymaktan iyidir. 29. Kanıt herkesi, ikrar ise sadece ikrar edeni bağlar. Bu okunan maddeler mecelle hukuk kodlamasından bazı maddelerdir. Benjamin Constant demiştir ki mülkiyet ilk işgal edenin hakkı yani kuvvetin hakkı olur ki bu da bir hak sayılmaz. Ezoterik yasalar egemenliğin duvarlarıdır. Mantıklı ve tutarlı yasalar olabilir ancak hukuka uygun olmayan yasalar oligark azınlığa alan açar. Siyasi kuvvet sahipleri hukuku kuvvete gömerek insan irade ve doğasındaki disiplini yani hukuku sömürürler. Yasa hukuk demek değildir. Yasalar hukuka uygun olabilir veya olmayabilir. Oysa zamanımızda yasa ile hukuk aynı anlamda ezberletilmiştir. Bu yanlış ezber ve dayatmalar insan beynindeki hukuk ve muhakemeyi kısırlaştırdı. Milyonlarca insanın ölümüne neden olan savaşlara yasalarla meşruiyet kazandırıldı.
İnsanların kanını dökmek yasaların hakkı olabilir, hukukun hakkı değildir. Hiç tarlası olmayan 10 çocuk sahibi baba ve annenin yeni doğan çocukları, 10.000 dönüm tarlası olan iki çocuklu anne ve babanın yeni doğan çocuğu yasa önünde eşittir. Ama hukuk önünde eşit değildir. Birini zenginlik, kuvvet, hükmetmek, sömürmek beklerken, diğerini dengesizlik, açlık, yetersiz beslenme, sevgisizlik, mutsuzluk, daha bebek yaşta kırılan umutlar beklemektedir. Bu durum hukuk önünde eşitlik olamaz ama yasalar önünde olur. Çünkü yasalar keyfiliğin, kuvvetin ve tekelinde teminatı olabilmektedir. Hukukun en fazla çiğnendiği yer yasaların en yoğun olduğu, yasalara en fazla ihtiyaç duyulan yerlerdir. Yasa, insan hukukunu tekelinde, egemenliğinde ve ipoteğinde tutan kuvvetin silahlı korunaklarıdır. Dünyanın hangi yasağı insanlar arası sosyal, ruhsal ve ekonomik hukuku yani dengeyi sağlamıştır? Yasa, hukuk, hukuk da yasa değildir. Yasalar kuvvet kökenli olduğu için zorlayıcı ve keyfilik şansı her an ve her alanda vardır. Bir ülkenin yasalarının kahraman ilan ettiği bir şahsı, hemen 300 metre ilerideki ülkenin yasaları vatan haini ilan edip idam ettiği vakıadır. Ezoterik pagan Yahudiler yasalara hukuk derler. Hatta devletler arası gasp ve teröre bazen devletler hukuku diyebilmektedirler. Geleneksel demokrasilerde azınlıkta kalanlar kendi kararlarını uygulama alanları ve özgürlüğünü bulabilirler. İletişim, ilişki ve değerler üretiminde toplumun yaşam alanı genişler. Bu geniş alanda azınlık ve bireylerin kendi kararlarını alma ve uygulama şansı doğar. Ezoterik oligarkların tekelinde yasalarla daraltılan alanlar, birey ve grupların hareket alanlarını daraltır. Birey ve toplumun irade ve aklı doğrultusunda geliştireceği sosyal disiplin, Allah'ın eşya ve yaşama koymuş olduğu disipline uymaktan öteye başka bir şey değildir. İnsan doğasındaki disiplinler beslenme, sevgi, sosyalleşme, dayanışma ve benzerleridir. Doğal disiplin ve haklara uymanın dinamizm kazanmasıyla iyi değerler oluşur. Ezoteriklerin goyimlere zorla giydirmeye çalıştığı yasalar adı verilen demir elbise ile insan ve aklının üretkenliği ortadan kalkar. Bireysel irade ve karakterleriyle ayakları üzerinde duramayan insanlar, yasalar aracılığıyla dar kalıplara zorlanırlar.
Bu zorlamada en fazla etkilenen insan doğası ve değerleridir. Yasalar ezoterik egemenliğin yazılı teminatıdır. Yasalarına güdümlü mahkemelerle meşruiyet ararlar. Jean-Jacques Rousseau, Toplumsal Sözleşme kitabında insanın kendi koyduğu yasalara uyması özgürlüktür demiştir. Gerçekte Rousseau'nun söylediği bireyin kendi özgür iradesiyle geliştirdiği değerlerin prensipleridir. Egemen oligarkların koyduğu kurallar hukuk olamaz. Şato ve tekellerini korumak için koydukları silahlı bariyerler olur. Birey hafızasında tutmayacağı, beyin ve iradesine sınır ve tekel koyan binlerce ciltlik kurallarla özgürlüğünü teminat altına alamaz. Ezoterik yasacılar 10 yıl bir ülkede başbakanlık yapmış bir şahsı işkencelerle idam edip ulusal özgürlük ve hukuk bayramı ilan ederken 30 yıl sonra ulusal kahraman ilan edebilecek kadar tutarsız ve keyfi olabilirler. Adnan Menderes ve 27 Mayıs Anayasa ve Hukuk Bayramı örneğinde yaşandığı gibi. Sokakta kimsesiz, aç ve masum insanın yaptığı hırsızlık, cinsel taciz yasa tarafından şiddetle cezalandırılır. Medyada da kullanılır. Ülkeyi faiz, ihracat, ithalat, rant, ihale, tapu, mafya, örgüt aracılığı ile talan edenlere kurtarıcı madalyası takılır. Adına da hukuk, cumhuriyet ve demokrasi denilir. Çok darda kalınca da hukuk ve hukukun üstünlüğü denilir. Jean-Jacques Rousseau, İnsanlar Arası Eşitsizliğin Kaynağı kitabında, eşitlik, mülkiyet ve yasaların ortaya çıkmasıyla sürekli ve meşru olur. İnsanlar arası eşitsizlik doğal hukuka aykırıdır. Bir avuç insanın bolluk içinde yüzerken çoğunluğun gerekli ihtiyaç maddelerinden yoksun yaşaması doğal yasaya aykırıdır demiştir. Gizli güçler ve egemenler sadece açlığı ve çaresizliği kullanıp kendilerini koruma altına almazlar. Dini, sosyal, kültürel, ruhsal kaynakları da kullanırlar. Bu kullanım için yasalar en kolay yoldur. Toplum ve insan doğanın bir parçasıdır. Doğası gereği kendi özgürlüğünü sağlayacak irade ve akla doğuştan sahiptir. Birey, yasaların sınırlayıcı, kısırlaştırıcı ve kuvveti besleyen baskısından kurtulmak için kendisinin doğal denge ve gücünü gasp eden siyasiler ve ortaklarının yasa ve mülkiyet egemenliğini yenmek zorundadır. Kural ve prensipler bireyin somut irade ve aklına, ihtiyaçlarına, toplumun kolektif değerler birikimi ve iyi geleneklerine, milli ve dini değerlerine dayandığı oranda yapıcıdır.
Yasalar çoğaldığı oranda devlet büyümüştür. Fakat aynı zamanda yasalar insanların en ufak ayrıntılarını, kararlarını ve zevklerini dar kalıplar, duvarlar arasına sıkıştırmıştır. Toplumsal ilişkileri sınırlanan insanların doğaları yani irade ve duyguları da gasp edilerek kısırlaştırılır. Türkiye'de 1980 darbesini yapan Filadelfiyalı yani Manisa Alaşehirli Yahudi Ahmet Kenan Evren, öğretmenlere getirdiği kanunla onların giyeceği pantolon, etek veya dudak boyasını belirlemiştir. Görevi irade ve akıl dayatmak olan öğretmenler nasıl olur da saçını, kıyafetini veya makyajını belirleyemeyecek kadar iradesi yok olur? Bu varlık nasıl olur da yetişen gençlere irade ve akıl dağıtır? Dünyanın hiçbir yasa ve silahı insanları sevgi ve paylaşma yönünde motive etmemiştir. Bireysel olarak hukuk elde edilemez. Çünkü hukuk bireyin toplumla ilişki ve iletişiminde haklı yeridir. Yasalar hantal ve zorlayıcıdır. Bu yönü ile de hukuktan ayrılır. Günümüzde hukukun pazarı ve borsası vardır. Güçlü bir devletiniz, paranız, düşünmeye ve proje üretmeye zamanınız varsa, avukatınız varsa, yasaları yapanlar veya uygulayanlar, boynunda yular takılı hakim ve savcınız varsa, aşkla resmi ideolojiyi çocuklarınıza ezberleten mürebbiyeniz varsa, borsada yeriniz var demektir. Goyimleri öldürebilirsiniz, alın teri ve parasını hortumlayabilirsiniz. Sizden hak ediş iddia edip patronluk hevesinde olan goyime kapılarınızı kapayabilirsiniz. Seçim meydanlarında kükreyip aziz milleti kurtarabilir, 3-5 şakşakçı bulabilirsiniz. Aslınızı ve asaletinizi belgeleyecek tarih öğretmenleri yetiştirebilirsiniz. 20. yüzyılda milliyetçi ve Marksist savaşçı ve ihtilalcilerin döktükleri kan yasaların verimliliğini, hukukun ise katlini gösterir. İnsanlar yanlış tabu ve ideolojilere bağımlılık ve kölelik yaparak hukuku yok ettiler. Beyninden, ruhundan, duygularından tabularla sınırlı, dış çevresi sermaye ve egemenlikle çevrili insanın hukuku yasalara mahkumdur. Bu insanlar milyonların yaşadığı metropollerde hukuk devleti, bireysel özgürlük edebiyatı ile kolayca kandırılır. Kandırılan zavallılar örgütlere yem yapılarak devletlerin yasak, mahkeme, polis kurumlarının çoğalması, şişmesi, büyümesiyle sonuçlanır. İnsanın özgürlüğünü elinden alan güçlerin sezilmemesi, insanların sezgi ve görme melekelerine engellenmesiyle olur. Halkın iradesini tekelinde bulunduran kabalistler, kendilerine piyonluk yapacak bağnaz aydınlar yetiştirmeyi ihmal etmezler. Yasacı ve totaliter parlamentoların çoğu üyeleri yasaların bilgi ve bilincinden yoksundur. Hukuk, insanların akıl, ruh ve iradeleri yönünde canlı ve dinamik prensip ve disiplinler halini almalıdır.
Eğer bir ülkede irade ve özgürlük, sevgi ve paylaşma, erdem, alışkanlık haline almışsa hukukun temeli oluşmuştur. Totaliter sermayenin egemen olduğu, paranın temel değerlerinden biri olduğu, günümüz toplumlarında birey haklarının alınıp satılması ve bunların yasalarla organizesi kaçınılmaz olur. Yasa yapma kurulu üyeleri ve diğer otoritelerin yasaları keyfi ve ekonomik güç doğrultusunda değiştirebildiklerini görürüz. Yasaları yapanlar para, kuvvet ve resmi ideoloji ile ezoterizme bağımlıdırlar. Büyük suçların her gün rahatlıkla işlendiği dünyamızda kuvvet ve resmi ideoloji ile ezoterizme bağımlıdırlar. Büyük suçların her gün rahatlıkla işlendiği dünyamızda toplumu güvensizliğe ve suça sürükleyen ortamın mimarlarını aramalıyız. Adi suçlar, siyasi ve örgütlü suçlar, goyimleşen kitle toplumlarının ortak ürünleridir. Yasaların iyi yönde motive etme karakteri yoktur. Suç ve ceza karakteri vardır. Goyimleşen iyi görünümlü insanların dahi ruhsal ve geleneksel açlığını biriktirdiği kötülük ve kontrolsüzlük sonucu ufak zorlanmalarla büyük suçlar işleyebildiklerini görebiliriz. Bastırılmış birikim ve ihtiyaçların fırsatlar bulunca yüzeye çıkması doğaldır. Hukuku sınırlamak, tekelleştirmek, yalın egemenliğe bağımlı hale getirmek, hukuku çiğnemenin ve sömürmenin başlangıcıdır. İnsanın iradesinin, aklının ve ruhunun görevi, hukuku yaşam içerisinde sosyalleşen demokratik ortamda araması, bulması, bilmesi ve uygulamasıdır. Hukukun dinamik mimarı ve bekçisi akıl, irade, ruh ve değerlerin bütünlüğüdür ve aynı zamanda işlerliğidir. Gerçek mahkemeler, toplum ve insanın vicdanında, sağduyusunda sürekli yaşayan mahkemelerdir. Günümüz dünya mahkemeleri genelde yasa ve kuvvete bağımlıdır. Mahkemelerin başlıca ortakları çeteler, mafya, ideoloji ve siyasi örgütler, rant babalarıdır. Yasa kökenli güdümlü mahkemeler egemen kabalistlerin giyotinidir. Ezoterik pagan hukukta tekelleşme yasaldır. Yasalar bu tekelleri inşa ederken en fazla ortaklarının gücünü kullanırlar. Marksist ihtilalciler için egemenlikleri uğruna insanları sinek gibi öldürmek yasaların tanıdığı haktır. Dünyada en büyük tekel insan beyni ve geleneği, hukuku üzerinde devletlerin ve ortaklarının yasalar aracılığıyla kurdukları tekeldir. Kuvvetin koyduğu kural yine kuvvet ile uygulanır. Kuvvetin yasaklama ve zorlama karakteri, iradenin ise seçme yeteneği vardır.